Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Köpekçik neyle oynayacağını bilemiyor. Top mu? Tek başına top oynamak eğlenceli değil. <laughs> Hey, bir saniye. Uyku saati için çok erken. Ufaklığı nasıl neşelendirebiliriz? Aa bakın, pençeli ekskavatör. Vinç. Damperli kamyon. Ve bir tane daha. Yani iki damperli kamyon. Yardımcı arabalar köpek için oyun parkı kuracaklar. Köpekçik parkta eğlenceli zaman geçirebilecek. Ufaklık, uyan. Yardımcı arabalar işe koyuluyorlar. Vinç damperli kamyonun kasasını boşaltıyor. Tünelin parçalarını alıp dikkatlice yere bırakıyor. Diğer damperli kamyon kasasındakileri kendi boşaltıyor. Tekerlek, oy! Mavi kemer. Tekerleği kemere monte edelim. Bu bir tramplen. Onu nereye koyalım? Burası iyi. Tırmanma rampası. Bu engelin üzerinden atlamalısın. Ve tahterevalli.
Tünelin girişi yok. Aa, buradaymış. Köpekçik arkadaşlarını oyuna çağırıyor. Küçük araba dur. Yeni oyun parkına gidelim. Bu oyun parkı kocamanmış. Nereden başlasak? Köpekçik engelin üzerinden atlıyor. Küçük araba trampleni seçti. O <laughs> tekerleğin içinden geçemedi. Sıkıştı kaldı. Ona yardım etmeliyiz. Teşekkürler ekskavatör. Kedicik tahterevalliye çıktı. Bu oyun parkı çok güzel oldu. Yardımcı arabalar her zamanki gibi iyi iş çıkardılar. Şimdi garajlarında dinlenebilirler. Görüşmek üzere.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Yardımcı arabaların garajlarından büyük inşaat makineleri çıkıyor. Buldozer, ekskavatör, beton mikseri. Peki dördüncü araca ne deniyor? Damperli kamyon. Doğru. Küçük arabalar yavru köpekle saklambaç oynuyorlar. Yavru köpek gözlerini kapatıp saymaya başlıyor. Arabalar da saklanıyorlar.
Yeşil araba çalının arkasına saklanmayı düşünüyor. Kırmızı araba top havuzuna atladı. Mor hala nereye saklanacağını bilemiyor. Burada zaten biri var. Havuzda olmaz. Mor araba inşaat alanına geldi. Aa, ama burada oyun oynamak çok tehlikeli. Bem! Araba temelin kurulacağı çukura düştü. Yavru köpek arabaları aramaya gidiyor. Köpeklerin koku alma duyuları çok güçlüdür. Yeşil arabayı buldu bile. Ve kırmızı arabayı da buldu. Sadece mor arabayı bulmak kaldı. Kokusunu takip etmeye çalış köpekçik. Tahterevallinin orada değil. Mor araba inşaat alanında. Çukurun içine beton dökmeye hazırlanıyorlar. Dur beton mikseri, kazanını indirme. Küçük araba çukurdan çıkamıyor. Buldozer, ona yardım edebilir misin? Ay, mor araba buldozerden korktu. Belki ekskavatör arabayı çukurdan çıkarabilir. Hayır, araba büyük kepçeye girmeye korkuyor. Garajdan vinç çıkıyor. Arabayı çukurdan çıkarmaya çalışacak. Kolunu uzat vinç. Şimdi de mıknatısını indir. Oley! Başardı. Ufaklık, bir daha inşaat alanında saklambaç oynama, olur mu? Hadi oyun parkına gidelim.
Yardımcı arabalar garajlarına dönüyorlar. Bugünkü görevlerini tamamladılar. Görüşmek üzere yardımcı arabalar.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Küçük arabalar ve köpekçik top oynuyor. Vay, yeşil araba takla atıyor. Kırmızı araba topu yakaladı. Bu da ne? Bakın, suda bir şişe var. Şişenin içinde bir şey var. Sanırım bu bir harita. Mantarı açalım ve haritayı şişeden çıkaralım. Bakın, ağacın yanında kırmızı işaret var. Orada bir sürpriz olmalı. Gidip onu bulalım. Ağaç işte burada. Üzerinde yeşil bir kutu var. Onu nasıl alacağız? Köpekçik yeterince yükseğe zıplayamıyor. Sarı araba da öyle. İmkansız. Aa, bunlar yardımcı arabaların garajları. Ekskavatör, vinçli kamyon ve makaslı kaldırıcı garajlarından çıkıyor. Onlar bize yardım edecek. Makaslı kaldırıcı ağacın yanına geldi. Köpekçik kırmızı platforma atladı. Yavaş yavaş yükseliyor. Harika! Artık yeşil kutuyu açabiliriz. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Aa, bir harita daha. Mavi üçgenler ne anlama geliyor acaba?
Anladım. Mavi üçgenler hurdalıkta eski parçalardan oluşan yığınları simgeliyor. Arabalar, yeşil küpü gördünüz mü? Bu bir sonraki ipucu. Köpekçik küpü oradan alamıyor. Vinç, bize yardım eder misin lütfen? Vinç kolunu uzatıyor. Küpü alıp onu yere indiriyor. Peki ipucunu gösteren harita nerede? İşte burada. Bu sefer kırmızı işaret turuncu dikdörtgenin yanında. Gidip onu bulalım. Burada dikdörtgen şeklinde bir çukur var. Yanında da işaret var. Burayı kazmalıyız. Köpekçik kazmaya çalışıyor ama başaramıyor. Ekskavatör, bize yardım eder misin? Burayı kazmalısın. Ekskavatör hızlıca kazıyabiliyor. Çünkü kocaman kepçesi var. İçine ne kadar çok toprak alabildiğine baksanıza. Ne var orada? Sürpriz mi? Bu bir hazine sandığı. Ve içinde arabalar için renkli stickerlar var. <laughs> Küçük arabalar yarış arabalarına benzediler. Üç, iki, bir, başla. Yardımcı arabalar işlerini bitirip garajlarına dönüyor. Bakalım bir sonraki bölümde kimlere yardım edecekler? Yardımcı arabalar.